Gazilik o kadar kolay bir şey mi zannediyorsun sen? Gazi gazi olabilmek için yanında kim bilir kaç tane kucağında şehit vermiştir. Kimse bilmez bunun sayısını.
1 Ağustos 1978 Afyon merkezde doğdum. 5 çocuklu bir ailenin 3. çocuğuyum. Ve ilk orta öğrenimimi Erkmen kasabasında tamamladıktan sonra Afyon merkezde lise eğitimimi gördüm. Liseden sonra askerlik hep hayalimde var, düşüncelerimde vardı. Bir süre serbest çalıştıktan sonra pazarlamacılık sektöründe sıcak satış departmanında çalıştıktan sonra askerlik hizmetini yapmak için Kütahya Hava Eğitim Tugay Komutanlığı'na havacı asker olarak gittim. Acem Birliği'min bitiminde Ankara Merkez Komutanlığı 1. İnzibat Bölge Komutanlığı'nda askerliğimin kalan kısmını tamamladım. Ve aslında şehitlerle, gazilerle tanışma dönemi o zaman başladı. Çünkü askerlik yaptığım süre içerisinde Ankara Merkez Komutanlığı şehit cenazelerini ve üst rütbeli cenazelerin, komutanlarımızın cenazelerini Kocatepe Camii'nden kaldırıyordu. Ve askerliğim süresince yaklaşık 18 ayda 70'e yakın şehit ve üst rütbeli komutan cenazesine bir fiil katıldık. Bittikten sonra, terhisimi aldıktan sonra bir süre yine özel sektörde çalıştım. Tabii içimdeki askerlik mesleğini yapma isteği kat ve kat artmaya başlamıştı. Ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı saflarında uzman çavuş olabilmek için sınavlara girdim. Sınavları kazandım. Mülakat aşamasından geçtik. Sağlık kontrolünden geçtik. Ve İzmir'de temel eğitimimi almak üzere İzmir'e gittim 2002 yılında. Temel eğitim kurs süremizi tamamladıktan sonra ilk atama yerimiz olan Şırnak 6. İç Güvenlik Piyade Tugayı o dönem. 2. Tabur Akdizgin emrine görevlendirildim ve yaklaşık 2,5 yıl orada görev yaptım.
Bu oğlan olarak ilk gözümüzün ağrısı.
Hatta Ankara'da imtihana girdiğinde bunun küçüğü de askerdi o zaman. Bunu orada bir görmek için Ankara'ya vardık. Tabii sevinçli bir şekilde geldi, kazanmış. İki üç arabaydık, kalabalık. Biraz Ankara'da falan dolaştık. Yani bir o anda sevinç de var, üzüntü de var.
Çocukluğumdan beri bir üniformaya karşı merakım ve isteğim vardı. Çünkü o üniformayı giydikten sonra o üniformaya doyamadan kendi isteğimizin dışında bu elim olay başımıza gelince ve gazilik onuruyla devletimiz tarafından da onurlandırılınca üniformamızı çıkartmak zorunda kaldık. Ama ben görevim süresince de uzman çavuşluktan süresince sınavlara girmiştim astsubay olabilmek için. Astsubaylık sınavlarında kazanmıştım. Bir atamamız ve nasip edilmemiz kalmıştı ama işte tabii olayı yaşayınca, hastane süreci başlayınca diğer işlemlerimiz kaldı. Uzman çavuş olarak kaldık. Yani içimde hep ukdedir. Göreve kamuflajla başladık. Daha harici elbisemizi hiç giyemeden kamuflajla kapattık. Yani bir kere olsun harici elbiseyi giyip bir törende yer almayı silah arkadaşlarımla beraber çok isterdim ama nasip olmadı. Zaten görev süremiz çok kısa sürdü. Olay olana kadar 2,5 yıllık bir süre. 2002'de Şırnak'a gittim. 11 Temmuz 2004 tarihinde mayın patlaması sonucu yaralandım. Yani işte aktif olarak 2,5 yıl bir hizmetimiz oldu. İkinci bir atama ve tayin süremiz olmadı. O dönem zaten 4 veya 5 yıldı bizim uzman çavuşların Güneydoğu'da görev yapma süresi. O görevi tamamlayamadan, ikinci bir tayin istemeye nasip olmadan başımıza böyle bir olay geldi. Her anı ayrı bir anı, mazi ama işte 11 Temmuz 2004 tarihi saat 11.30 benim için unutamadığım ve unutamayacağım anlardan bir tanesi. O gün biz Tugay üst bölgesindeydik ve sabah 9.30 sularında komutanımızın emriyle ikmal konvoyunu başlattık taburumuza tekrar dönebilmek için. Tabii yol kontrolleri yapılıp güvenli bir bölge sağlandıktan sonra bize izinler veriliyordu o dönemde ve gün içinde hareket etmemiz bize müsaade ediliyordu. Çıktık. Yanımda da çok sevdiğim devrem aynı zamanda aynı dönem göreve başladığımız Adıyamanlı olan şehit piyade uzman çavuş Şeyho Şişman kardeşim vardı. Araçlarla hareket emrini aldıktan sonra ilerlemeye başladık. Tabii yol üzeri içerisinde yavaş gidiyorsunuz. Askeri konvoy şartlarında emirler doğrultusunda gidiyorsunuz ki ana yoldan ayrıldıktan sonra Kasrik bölgesinden bir de Güçlükonak istikametine döndüğünüz zaman o dönem asfalt da yoktu. Yani çoğu yere geçeceğimiz yerlerin toprak yoldu ve tek araçlık yollarda. Tabii oralardan geçiyorsunuz.
Damlarca üst bölgesine yaklaşmıştık. En önde biz araç içerisindeydik. Komutanımız bir 5 dakika mola verdi. Ve biz işte taburumuzda da Damlarca üst bölgesi yaklaşık 5-6 kilometre arası. Komutanımızın hareket emrinden sonra biz tekrar ilerlemeye başladık. Ve tam Damlarca ile Akdizgin köyler arasında Ağaçlı Tepe mevki dediğimiz bir bölgede sol tarafımız Dicle Nehri'ne sıfır, sağ tarafımız tamamen Gabar'da. Böyle bir yolda ilerliyoruz. Keskin bir viraja yaklaştık. Viraja gelmeden önce o zaman sigara kullanıyordum ben. Rahmetli arkadaşım da kullanıyordu. Dedi ki bir sigara versene devrem dedi. Benim de sigaram bitti. Adıyaman tütünü çok ünlüdür. Tütün getirirdi. Sen bir tane sigara versene içelim dedim. Zaten en son sigaramda onun elinden içmiştim. İşte o sigaralarımızı içtik. Camdan dışarıya attık ki ben yola da bakıyorum. Keskin bir viraj. Yolun ortasında bir kocaman bir taş var. Devamlı geçtiğimiz yol ve o taş ilk defa var. Yani tabii şoförümüz de asker olduğu için ya o taşın sağ tarafından geçecek ya da sol tarafından geçecek. Yani sağ tarafından geçmeyi yeğledi. Araç böyle sanki durup tekrar yürüyormuş gibi keskin bir viraj. Yol zaten küçük. O taşın sağ tarafından geçmesi bizi patlayıcıya yaklaştırmış işte. Tabii sonradanki idari tahkikat raporlarından biz bunu okuyoruz. Ve yolun yaklaşık 1,5 metre, 2 metre yüksekçe bir tepesiciğine teröristlerin önceden hazırladığı el yapımı patlayıcı dediğimiz yaklaşık 15 kiloluk C4 patlayıcı düzeni yapmışlar. Tam o geçiş noktasındayken bir çınlama oldu ama sadece ben çınlamayı hatırlıyorum. Devrem vuruldum dedi. Arkadaşım ve kafası omzuma düştü. Şöyle kendimi toz, duman, saman çek böyle onları hatırlıyorum. Böyle yaptım böyle. Hemen sol taraftan kapıyı açtım, asker indirdim.
Şimdi haber Şırnak'tan verildi. Bize böyle esneterekten bir şey olmamış gibi anlatıyor ama içime kor düştü.
Bir telefon geldi evden, annemgilden. İşte dedi abinden haber alamıyoruz. Duyduğumuza göre komutanlarını aramışlar işte evden. Küçük bir kaza geçirdi diye ilk etapta bize haber geldi.
Kumandan bunu bana açıkça söylesen ne oldu?
Arkadaşım Canciğer Devrem benim araç içerisinde kalmıştı. Onun yanına gittim, çelik başlığını düzelttim.
Basit bir kaza gibi algılamaya çalıştık ve öyle olmasını istedik ama değilmiş tabii ki. Yani başımızdan kaynar sular böyle döküldü. Yani insanın yüreğinde böyle bir sızı oluşur. Aynen öyle bir an hissettik.
Tabii biz başka yerlerden de duyum aldık.
Telsizi aldım, ben iyiyim, şeyh uzman ağır diyeceğim, beynimden geçiyor, kelimeleri dökemiyorum.
Konuşayım konuşamıyorsun.
Artık askere böyle kan, her tarafta kan. Dedim şuraya bas dedim, düğmesine gösterdim. Aynen o da Bastı işte Şeyh Osman ağır, biz iyiyiz diyebildi. Tabii orada bir herhalde bir 15-20 dakika geçti. Arka araçtaki komutanlarımız ve arkadaşlarımız bize müdahale edebilmek için düzen almışlar, gelmeye çalışmışlar. Hemen tabur üst bölgemizden ambulans çağrılmış. Şırnak'a haber verilmiş, helikopter çağrılmış. Ve ben aracın içerisine tekrar döndüğümde arkadaşımla ilgilenmeye çalışırken bir arkamdan bir de karşımdaki iki kapıdan iki arkadaş, iki komutanımız geldiler. Beni dışarıya çıkarttılar. Yani o hayal meyal hatırlıyorum. O ara bir sanki taburdan bir ambulansımız gelmiş bizim. Hiç unutmam, İlker Asteğmen tabur doktoru. Ben uykum geldi demişim. Onu unutma, uyutmayın, onu uyutmayın diye bir ses duyuyorum böyle ama tatlı bir rüya şeklinde böyle. Sonra bizi o ambulansa bindirdiler, hemen bir kilometre ilerideki Damlarca bölgesine tekrar bindirdiler. Oraya helikopter gelmiş, yaklaşmış. Hemen helikopter pistine daha helikopterin ayakları değmedi. Yani 1,5 metre falan böyle yüksekçe sedyeyle rahmetli arkadaşımızı hemen koydular. Beni de bindirdiler, kapağı kapattılar ki o ara böyle rahmetlinin elinden tutuyorum. Helikopterin gidişine göre sağa sola yatışına kanlarımız bir bu tarafa akıyor, bir bu tarafa böyle yol oluyor böyle. Ağlayarak komutanımız vardı orada, teknisyen aslında, helikopter personeli. Komutanım ölmesin diyebilmişim. Ondan sonra komutanımız söyledi. Ben ondan sonrasını çok fazla hatırlamıyorum. Helikopterin kapağının açıldığını, orada beyaz önlüklüler ama yüzleri hatırlamıyorum. Yarayı temizle, yarayı temizle seslerini acile almışlar beni. Ben sonradan gittim, o müdahale edilen yerleri gördüm. Bir ses duydum başucumda. Arazide eks olmuş, bunu Diyarbakır'a yetiştirelim sesini duydum. Kafamı zar zor çevirebildim. Arkadaşım yan sedyede cansız bir şekilde yatıyordu. Sonrasını hatırlamıyorum.
Kalk gidelim. O arada İsmail Diyarbakır'a geçti. Tedavisini Diyarbakır'da yapmaya başladılar.
Daha sonra babamlar eniştemlerle birlikte yola çıktılar. Net haber alamayınca biz de telaşa düştük.
Tamam gidelim dedim. Yalnız iki şoför olacak. İki damadı aldım yanıma. Bir tane ben. 2,5-3 saatte biz Diyarbakır'a girdik.
Diyarbakır'a götürmüşler. Ameliyat olmuşum. 3 gün 4 gün yoğun bakım sürecinden sonra gözümü açtım ve iki ellerim de sağa sola bağlı olduğunu hatırlıyorum.
Konuşması yok İsmail'in. Ba, ba. Yani şu anda ben anlatıyorum ya, tüylerim tekrar diken diken oluyor.
Nefes almakta zorluk çekiyorum. Ellerimi açmaya çalıştım. Tekrar uyumuşum, tekrar uyanmışım. Uyandıktan sonra Diyarbakır'da normal odaya aldılar.
Daha sonra tedaviler, ondan sonra Ankara'ya gelmesi.
Kendimi toparlama sürecimden sonra ambulans uçakla bizi Ankara GATA Asker Hastanesi'ne getirdiler. Servisinde başlamış oldu ve Ankara'ya gelmiş olduk.
B kodu askerliğe elverişli değildir dedi. Daha ben farkında değilim, askerliğe elverişli değildi. Oradan bir komutanımız hayırlı olsun, emekli oldunuz, gazisiniz dedi. Yani dünyam başıma yıkıldı. Aslında gazilik büyük bir onur ama bu vatana daha görev yapmak isteyen, o üniformayı sonuna kadar giymeyi ve doyamayan bir yapıya ve düşünceye sahiptim. Bu olaydan bir hafta sonra 2007'deki Eylül Dağlıca saldırısı meydana geldi. Afyon'umuza, Dinar'ımıza iki şehit geldi. Yavuz Öztürk ve Selçuk Gürdal şehitlerimiz. O dönem bugünkü gibi değil. Yani bir şehit haberi geldiği zaman insanlar tepkisini gösterebiliyor. Teröre telin mitingleri yapılıyor. Ben evden hanımdan kamuflajlarımı istemişim. Silahımı almışım. Bir tane bayrak bulmuşum. Ve o kamuflajları nerede giydim? Bayrağı nereden aldım? Ne yaptım? Hiç bilmiyorum. Afyon merkezdeki uzun çarşının önündeki göbeğe, yuvarlağa bayrağı dikmişim. Silahı da çekip beni ya asker alırsınız yarın ya da üçüncü şehit olarak Afyon'da gömersiniz demişim. Binlerce kişi toplanmış. Zaten insanlar hareketli, teröre tepki bayraklarla insanlar. Ama herkes çok duygulanmış. Bütün basına düşmüşüz, ulusal medya. Herkes almış. Ve beni garnizon komutanlığının aracılığıyla tekrar işte GATA'ya tekrar tedaviye gönderdiler. Ki ben psikiyatrinin ne olduğunu, rahatsız olup olmadığımı da bilmiyordum ben. Ki işte o eylemden sonra zaten psikiyatri tedavisi de o zaman başladı. Olaydan 3 yıl sonra. Benim kafamın sağ tarafı komple yapay kemik. Kemik yok orada. O dönem işte beynimin konuşma merkezi hasar görmüş. Telsize basıp da konuşamamamın sebebi de oymuş. Düşünüyorum ama konuşamıyorum. Kelimeleri dökemiyorum. Durumdan vazife çıkartmak diye bizde bir tabiri vardır. Askeri terim. Burada bir dernek olduğunu öğrendim. Rahmetli anıyorum. Şehit babamız Bekir Bayram. O dönem dernek başkanı. Onların yanına gittim. Küçücük bir dernek binası. Bekir amcadan dernekçiliği öğrenmeye başladım ben. Uzun süre Bekir amcanın başkan yardımcılığını yaptım. 2 yıl. Sonrasında Bekir amcamız çok yaşlıydı. Emekli öğretmendir kendisi de. Rahmetli. Tabii yaşlı insanlar, acılı insanlar. Onların yanına gidip gelmeye başladım. Dernek, şehit ailelerimizle ilgilenme. Onlar bizi çok çabuk kabul ettiler. Biz de onları kabul ettik. Biz onlara anne baba dedik. Onlar bize evlat dediler. Dernek bu sefer bizim evimiz oldu. Ve hayatımızın hemen hemen günümüzün birçok anı hep burada geçiyor.
Her birinin ayrı bir önemi ve mazisi var. Her birini elimle tek tek ben bu duvara astım. Emeğimiz de büyük. Çünkü burası bizim evimiz. Bir süre sonra komutanımızın biri dedi ki sen o dernekten hiç çıkma dedi. Seni tedavi ediyor dedi orası dedi. Sen orada dedi kader birliği yapmış olan ortak acıları yaşadığımız insanlarla beraber olunca sen orada kal hep dedi. Süreçte eşim hep yanımdaydı. Hala bugün de yanımda. İki evlat verdi bana. İki oğlum var. Hatta oğlum Şırnak'ta doğdu. Küçük oğlum işte 7 yaşında. Biz büyük bir aile olduk dedik ya. Şimdi hanım çok önceleri dernek eve vakit ayıramıyorsun, çocuklara vakit ayıramıyorsun şeklinde herkesin vereceği tepkiyi veriyordu. Sonra baktı ki dernekten ben geçmiyorum, o bana takılmaya başladı.
Emine Kumartaşlı. İsmail Kumartaşlı'nın eşiyim. İki çocuğumuz var. 18 yıldır evliyiz.
Melih adım. Soyadım Kumartaşlı. İkinci sınıfa gidiyorum. 7 yaşındayım.
Ben Metin Kumartaşlı, 16 yaşındayım. Afyon'da yaşıyorum. İsmail Kumartaşlı ne oluyor?
Ben Zübeyde Soytürk, İsmail Kumartaşlı'nın ablasıyım.
Ben zaten doğmadan önce gazi olmuş. Hani o yüzden biliyordum yani hep şeyinden dolayı. Hem yarası vardı, hani görmüşüm, sormuştum küçükken. Ya gönüllü olarak yapıyor. Benim çok şey yapmıyor hani, etkilemiyor. Yani adam zaten gazi. Şey, o biraz kaba mı oldu, şey yapayım mı? <laughs> Adam zaten gazi.
Full, çok yoğun, görüşemiyoruz. Her gün bir yerlerde. Yani görüşemiyoruz. Kendi ama öyle daha mutlu oluyor. Kendini öyle daha hissediyor. Orası onun için çok önemli. Öyle olduğu için de biz de saygı duyuyoruz yani.
Biz bir aileyiz miydi? O son çıkan o, evet. Biz büyük bir aileyiz hatta. Aynen.
Ha, biz bir aileyiz. Büyük bir aileyiz. Biz büyük bir aileyiz. <laughs>
Ve işte bugün 2022'nin artık girmek üzereyiz. Halen dernekteyiz. Ve dernek bizim evimiz. Biz büyük bir aileyiz.